Çok güzel bir koya geldik. Şimdi size kısa bir vlog çekeceğim. Balıkçılık hayatı merak ediyordunuz, hep bana soruyordunuz.
Zor. Zor balıkçılık hayatı. Yani öyle her benim diyen balıkçı olamaz.
Sen tuttun bir daha.
Şimdi peki var mı böyle balık? Bu mevsimde mi tutulur?
Her mevsim olur. Her mevsim olur da işte kaçırmamak lazım. Mesela birazdan güneş gidecek. Ay çıktı mı ne olacak? Ay ışığına kaçarlar. Durmaz balık.
Öyle mi diyorsun?
Ay kimse hiç haberi yok. Herkes lay lay.
Yakaladınız galiba.
Sana bir şey diyeyim mi? Of bu ya.
Hiçbir şey görünmüyor.
Bak şu önce bak mermiyi bırakıyorum. Dibinde mermi şu an.
Tamam.
Bırakıyorum. Salaktayım şu an. Bekliyorum bak.
Okey.
Salaktayım bak. Vuracak birazdan. Hop. Uf. Sar makarayı sar. Kemal. Şu makarayı sarsana.
Yardımcım yok. Gelecek mi acaba?
Ya baba. Oğlum benim biz dededen babaya.
Vallahi tuttu. Vallahi balıkçıymış.
Dedenin babasından babasına.
Of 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 of.
7 nesil balıkçı lan.
Balina mı tuttun, ne tuttun be?
<laughs> 3 santim.
Yazık, hemen deniz.